Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, beraberinde Meclis Başkan Yardımcısı ve 11. Meslek Komitesi Başkan Yardımcısı Levent Sürmen, Akademik Danışman Doçent Doktor Ferdi Kesikoğlu ve Genel Sekreter Muharrem Sarıkaya ile birlikte Çaylı Kurabiye firmasını ziyaret etti. Mücahit Savaş Çaylı, Çaylı Kurabiyesi'nin kuruluşundan bu yana gelişimi ve büyüme süreci hakkında heyete bilgi verdi. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, ilimizin örnek işletmelerinden biri. Çeşit çeşit tatlı ve tuzlu kurabiyeler imal ediyorlar. Yurt içinde birçok zincir markete satış yapıyorlar. Son birkaç yıldır sınırları aşarak Amerika, İngiltere, Hollanda, Bulgaristan gibi ülkelere ihracat yapıyorlar. Kendileriyle iftihar ediyoruz. Tesisi görelim hem de bizden beklentilerini öğrenelim istedik. Talep artışıyla birlikte üretim alanlarını ve depolama alanlarını büyütme ihtiyaçları olduğunu gördük. Odamızın üzerinde çalıştığı ve önemli mesafeler aldığı sanayi parsellerinden istifade ederek büyümeleri konusunda kendilerine destek vereceğiz. Yine ihracatlarını artırabilmeleri için ihracat destek ofisimiz üzerinden pazar araştırması yaparak yurt dışında daha çok ülkeye daha fazla ihracat yapabilmeleri için çalışmalar yapacağız. Üyemiz Mücahit Savaş Çaylı ve ekibini kutluyorum. Avrupa standartlarına üretim yapıyorlar. Çok sayıda istihdam sağlıyorlar. Kendilerine ilimiz, bölgemiz, ülkemiz ekonomisine yapmış oldukları katkılar için teşekkür ediyorum. Adım adım tüm beklentilerinin gerçekleştirilmesine katkı vereceğiz. Daha çok üretecekler, daha çok ihracat yapacaklar, daha çok istihdam sağlayacaklar. Biz de kendileriyle gurur duymaya devam edeceğiz dedi.